Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Allah cumanızı mübarek eylesin, ibadetlerinizi en güzel şekilde kabul eylesin. İnşallah bugünkü hutbemizde, bugünkü sohbetimizde Kur'an-ı Kerim'e göre Allah'ın has ve sevimli kulları kimlerdir ve özellikleri nelerdir? Onlardan biraz bahsetmeye çalışacağız inşallah. Bunların kim olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresinin 63 ile 76. ayetleri arasında belirtilmiş Cenab-ı Allah. Allah-u Teala'nın has sevimli kulları kimlermiş? Onlara inşallah bakacağız ve bizler de o kullardan mıyız, değil miyiz? Kendimizi muhasebeye çekeceğiz. Değilsek olmaya çalışacağız. Öyleyse onlardan özellikler varsa inşallah o özelliklerimizi devam ettirelim ki Allah'ın rahmeti, bereketi, affı üzerimizde kalsın. Bismillahirrahmanirrahim. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوَانًا وَاِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Sadakallahu azim. Birincisi ayet-i kerime diyor ki o çok merhametli Allah'ın has kulları onlardır ki yeryüzünde tevazuyla yürürler. Ve cahil kimseler kendilerine laf attığı zaman selam der geçerler. Birinci özelliğimiz neymiş? Tevazu sahibi olmak. Allah'ın has kullarının en önemli özelliği alçak gönüllü olmak, tevazu sahibi olmaktır. Tevazu nedir? Tevazu kibirsizlikten, riyadan, kendini beğenmişlikten kendini muhafaza etmektir. Tevazu sahibi insanlar bu şekildedir. Bu insanlar, insanlar arasındaki ünsiyeti çok güzel yaparlar. Yani bir alışverişte, bir konuşmada, herhangi bir durumda insanlarla iyi geçinirler. Bu sebeptendir ki insanlar kendilerini çok sever. İyi ilişkiler kurarlar. Aynı şekilde insanlar sevdiği için Allah da onları sever. Çünkü tevazu sahibidirler. Allah onları seviyor, onlar da Allah'ı seviyor. İnsanlar onları gördüğünde içlerinde bir tebessüm oluşuyor. Ve onlar görüldüğünde Allah'ı hatırlatan kişilerdir. İşte biz bunlara kimler diyoruz? Allah'ın has kulları diyoruz. Böyle saydığımızda ilk akla gelen kimdir? Tabii ki yüceler yücesi, Allahu Teala'nın Habibi dediği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu konuda en güzel örneğimiz kendisi. Bir hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyuruyor: وَمَا تَوَاضَعَ أَحَدُ لِلّٰهِ اِلَّا رَحْمَةُ اللّٰهِ. Bir kimse Allah için tevazu gösterir ise Allah onu yüceltir. Kim ki kibir göstermez, kim ki insanlar arasına girdiğinde kendini beğenmez, fakir olsun, zengin olsun, kim olursa olsun, çocuk olsun, büyük olsun, hangi zümreden olursa olsun, hangi ırktan, hangi dilden olursa olsun, o kişilere saygıyla, sevgiyle, tevazuyla yaklaşıyor ise Allahu Teala onu sever ve onu yüceltir. Bu özelliklere sahip kim var? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sahabeler yine aynı şekilde.
Ama en güzel örneğimiz bizim Efendimiz Aleyhisselam. O ayrım yapmadan herkese tevazu gösterirdi. En yoksul insanların evine gider, hallerini, hatırlarını sorardı, bir ihtiyaçları olup olmadığını sorardı. Onlarla birebir her daim ilgilenirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir tevazuya sahipti ki insanlar onu diğer insanlardan ayırt edemiyordu. Sahabelerin içine oturduğunda hangisi peygamber, hangisi devlet başkanı ayırt etmek mümkün değildi. O yüzden en güzel örneğimiz bizim kimdir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Herkes gibi giyinir, şatafattan uzak dururdu. Ebu Mesud'den gelen bir rivayet var radıyallahu anh. Bir gün adamın biri Efendimiz'i ziyarete gelmiş. Bir peygamberin huzurunda olduğunu duyacak bir heyecana kapılmış. Hem peygamber hem bir devlet başkanı. Bu onun içinde bir titretme oluşmuş. Adam titreyince Efendimiz şöyle buyuruyor. Hivven aleyke fe inni lestu bimelikin innema ene ibnu mar'atin te'kulul kadide. Sakin ol. Ben bir hükümdar değilim. Halbuki en büyük hükümdar kendisi. Ben Kureyş kabilesinden kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum. Yani ben de senin gibiyim. Bir ekstram yok. Halbuki Efendimiz en büyük insan, en yüce insan, en büyük ahlak sahibi insandı kendisi. İnsanlar kendilerine hürmet ettiğinde Efendimiz, yani biraz aşırıya kaçtığında insanlar, Efendimiz hemen uyarırdı. Bir ara sahabeden bir tanesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Efendim dedik diyor. Peygamber Efendimiz hayır bana Efendimiz demeyin diyor. Efendimiz Allah'tır deyin diyor. Bunun üzerine en hayırlımız, en iyimiz dedik. Efendimiz yine dikkat edin böyle şeyler söylemeyin. Böyle şeyler söylediğiniz zaman sizi şeytan yönetmesin. Evet, Peygamber Efendimiz çok alçak gönüllüydü, çok yumuşak sahibi bir insandı. Ve görüyorsunuz ki ne kadar büyük bir ahlaka sahip, ne kadar büyük bir makama sahip olduğu halde insanların kendisine iltifat etmesini pek hoş haz etmezdi. Kur'an-ı Kerim'de Efendimizin yumuşak huyuyla ilgili فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Bir düşünsenize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk peygamberlik geldiğinde insanlara kaba saba davransaydı, kötü söz söyleseydi, fakirleri bir yana çekip yani hiçbir şekilde uğraşmasaydı, sadece zenginlerle, makam sahipleriyle uğraşsaydı bugün İslamiyet'ten bahsedebilir miydik ki? Kesinlikle bahsedemezdik. Çünkü baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk uyan kişiler hep fakir, hep zayıf insanlar, ezilmiş insanlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise Kureyş kabilesinin en soylularından. Buna rağmen ne yapıyor? Yani rağmen diyoruz, o zaman için öyle. Efendimiz gidiyor en zayıflarıyla, en düşükleriyle kalkıyor, kölelerle arkadaşlık ediyor. Çünkü Efendimizin nazarında insanların hepsi bir tarağın dişleri gibidir. Hiçbir fark yok. Sadece takva nerede oluyor? Yani üstünlük nerede oluyor? Takvada oluyor. Allah korkusunda oluyor. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu makam sahibi, şu zengin, şunun ticareti var, şunun malı var. Ben şuna şununla şöyle ilgileneyim. Bir derdi yoktu. Herkes onun nazarında eşitti. Ve Kur'an-ı Kerim bu şeyleri her zaman övmüştür. Ve Allah'ın has kullarının, Allah'ın veli kullarının en büyük özelliği neymiş? Birincisi tevazu sahibi, alçak gönüllü olması.
Ve bu ayetin sonunda da ne diyor? Cahiller kendisine sataştığında selam der geçerler. Yani insanlar her zaman akıllı olmayabilir. İnsanlar içerisinde cahiller de var, alimler de var, arifler de var, alimler de var. Her zaman da olacak. Ve bazen bir kelime insanlar içerisinde farklı anlaşılabiliyor. Veyahut da senin yaşantın insanların hayatına uymayabilir. Bu süre içerisinde insanlar sana sataşabilir, laf söyleyebilir. Ayet-i kerime ne diyor? Onlar cahiller kendisine sataştığında selam der geçerler. Bizim Müslümanlar olarak böyle şeyleri tartışmaya zamanımız, vaktimiz yok. Bizim bütün zamanımızı, bütün vaktimizi Allah'ın rızasını kazanmaya adamamız lazım. Çünkü zaman sermayesi tükenip gidiyor. Her dakika, her saniye hayatımızdan gidiyor. O yüzden boş şeylerle, gereksiz şeylerle hayatımızı tüketmenin bir manası yok. Boş insanlarla da hayatımızı tüketmeyelim. Çünkü Allahu Teala bizim yaşamamız için bir hayat vermiş. Bu hayatta bize bir nimet vermiş. O nimeti en güzel şekilde yerine getirmemiz bizim üzerimize en güzel bir vazife. İkinci bir özellik Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَمِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Onlar ki Rablerine secdeler ve kıyamlar ederek gecelerler. İkinci bir özellik Allah'ın veli kulları, yani has kullarından olmak istiyorsak Allah'ın bir diğer özelliği neymiş? Geceleri ibadet etmek. Evet, bizim Müslüman olarak bir takım sorumluluklarımız var. Namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi, hac gibi. Bunların içerisinde farziyet, yani Allah'a bizi yakınlaştıracak şeyler de var. Biz zaten namazlarımızı, farzlarımızı yerine getirdiğimizde biz kulluk görevimizi yerine getiriyoruz. Yani bir lüks değil, yani ekstra bir şey değil bu. Yani şurada namaz kılmayan bir adam gördüğümüzde bu adın eksikliğinin dibidir yani. Ama namaz kılan bir adam standart bir adamdır. Bunun üzerine çıktığımızda işte o zaman Allah'ın has kulları içerisine girmiş oluyoruz. Şimdi bir çizgi düşünün. İnsanlık dediğimizde aklımıza bu geliyor. İnsanlık. İnsanlığın gerektiği şeyler var. Nedir? Biz bir kuluz insan olarak. Kul ne yapması lazım? Rabbine ibadet etmesi lazım, itaat etmesi lazım. Onun emir ve yasaklarına riayet etmesi lazım. Bunun bir üstüne çıktığımızda, yani en güzel şekilde bir fazlası nafile ibadetlerle, zikirlerle, gece ibadetleriyle geçirdiğimizde ne oluyor? Biraz daha Allah'ın has kulları arasına girmiş oluyoruz. Has kullar, veliler kısmına girmiş oluyor. Bunun altına düştüğümüzde bu çizginin, işte Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de esfel-i safilin dediği zümreye düşmüş oluyoruz. Allahu Teala cümlemizi muhafaza etsin. Esfel-i safilin nedir? O insanlık sınırlarının altına düşen kişidir. Esfel-i safilin. Yani aşağılıkların en aşağısı. Allah muhafaza etsin. İmansızlık ise bunun en aşağısıdır. İmansızlık. İmansızlıktan bir sonrası ibadetsizlik, namazsızlık, oruçsuzluk. Yani düşünün ki Allah-u Teala size 24 saat veriyor. Bu 24 saat içerisinde Allah'a 5 dakika vakit ayıramıyorsan Allah-u Teala'nın senin için hazırladığı cehennemi beklemekten başka bir derdin yok o zaman. Yani Allah-u Teala zorlamamış. Hatta diyor ki 5 vakit namaz kılan 50 vakit namaz gibi sevap yazarım diyor Allah-u Teala. Buna rağmen yapmıyorsak bizim eksiklerimiz çok çok fazladır. Allah korusun esfel-i safiline düşmek gibi bir sıkıntımız da olabilir. Şimdi Müslüman olarak bizim ölçülerimiz var değil mi? Bu ölçülerde biz gece ne için diyor? Biz geceyi dinlenmek için yarattık diyor Allah-u Teala. Yaratan kim? Allah. Geceyi dinlenmek için. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Geceyi ikiye bölmemizi söylüyor. Bir kısmını ibadetle, bir kısmını uykuyla, dinlenmekle. Şimdi yatsıya geldik. Allah'ın izniyle yatsıya cemaatle kıldık. Ne oldu? Gecenin yarısı ibadetle geçirilmiş oldu. Sabah namazına da geldim, onu da cemaatle kıldım. Gecenin tamamı ibadet oldu Allah'ın izniyle. Bunun ötesinde ayrıca Allah için uykunu böler. Ya Rabbi senin için bu tatlı uykumdan feragat ettim. Senin için kalktım. Teheccüd namazı kıldım ya Rabbi. Dua ettim, Kur'an okudum. O zaman ne oluyor? İşte has kullar, veli kullar zümresine adım atmış oldun. Bunu devamlılık haline getirdin. O zaman has kullar içerisine girmiş oldun. Allah-u Teala cümlemizi bunlardan eylesin. Kur'an-ı Kerim'de cennette girenlerin nimetlerini sayar ve şöyle söz ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kânû qalîlen minel-leyli mâ yehce'ûn ve bil eshârihum yestağfirûn. Sadakallahu azim. Onlar geceleyin pek az uyurlardı. Kimler? Cennet ehli insanlardan bahsediyor. Eğer biz Müslüman olarak cennete talip isek bu bizi de sorumlu tutuyor. Yani bizi muhatap alıyor bu ayet-i kerime. Onlar geceleyin pek az uyurlardı. Onlar seher vakitlerinde Allah'tan bağışlanma dilerlerdi. İşte Allah'ın has veli kullarının özellikleri ve cennet ehlinin özellikleri. İnşallah bizler de onlardan olmuş oluruz. Üçüncü bir özellik. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا صْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمْ اِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا. Sadakallahu azim. Onlar ki şöyle derler. Cehennem azabı üzerimizden saf. Doğrusu onun azabı geçici değildir. Evet. Cehennem azabı bir gün değil, iki gün değil, üç gün değil, 5 gün değil, 10 yıl değil, 100 yıl değil. Yani bir zaman, bir müddet yok. Bir iki gün yanayım biteyim derdi yok. Öyle bir yer ki sonsuz bir hayat, sonsuz bir ateş ve hepimizin hiçbir şekilde garantisi yok. Hangimiz son nefesinde öldüğünde imanlı gideceğinin garantisini verebilir ki? Hiç kimse veremez. İşte böyle bir tehdit var bizi bekleyen. En büyük tehdit cehennem azabı ve geçici de değil. Ve Allah'ın has kullarından bahsederken Allahu Teala bu has kulları bu geçici olmayan ateşten devamlı sakınırlar. Ve devamlı bunun için dua ederler. Şimdi iki türlü dua var, değil mi? Dua sadece el açıp bir iki kelam söyleyip Allah'tan bir şeyler dilemek değil. İki çeşit dua var. Bir fiili dua, bir de kavli dua. Fiili dua nedir? Hayatındaki, yaşantındaki her şeyi Allah'ın rızası doğrultusunda götürmek. Harama dikkat etmek, namaza, niyaza, Allah'ın emir ve yasaklarına riayet etmek. Bu ne oluyor? Fiili dua. İkincisi ne? Bunlarla birlikte Allah-u Teala'dan devamlı cehennem azabından, o şiddetli, o azaptan ve geçici olmayan azaptan Allah'a devamlı sakınmak. Bu da ikinci dua şeklidir. Yani sen birincisini işlemedin, yani fiili duayı yapmadın. Hayatında hiçbir düzen yok. Hiçbir işinde Allah'ın bir rızası yok. Bütün işlerin fesat, bütün işlerinde haram var. Ama ya Rabbi beni cehennem azabından koru. Olmaz. Bu iki yüzlülüktür. Bu yalancılıktır. Bu Allah-u Teala'ya karşı yüzsüzlüktür yani. Önce hayatında, fiillerinde, yaşantında ne yapman lazım? Allah-u Teala'nın rızasını gözetmen lazım. Ticaretinde harama bulaşmayacaksın. Yaşantında bulaşmayacaksın. Zinaya girmeyeceksin. Harama girmeyeceksin. Ondan sonra ya Rabbi beni cehennem azabından koru diyeceksin. Allah-u Teala da seni has kullardan yazar ve seni cennetle mükafatlandırır. İnşallah hepimiz bu zümreden olmuş oluruz.
Cenab-ı Allah cümlenizden razı olsun. Tabi Allah'ın veli kullarının özellikleri daha var. Bir sürü özelliği var ama vaktimiz yeterli değil. İnşallah başka zamanlarda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Allah-u Teala cümlemizi Allah'ın veli kullarından etsin. Bizleri cehennem azabından muhafaza eylesin. O ki geçici olmayan azaptan ve bizlerin bütün yaşantısını Allah'ın razı olduğu bir yaşantı haline getirsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Kıymetli kardeşlerim, bir duyurumuz var. İnşallah geçen hafta da dile getirdiğimiz üzere kurban kampanyamız devam ediyor. Kimsesizlere, yoksullara ulaştırmak üzere. 21 gün kaldı bayrama. O zaman içerisinde inşallah vermek isteyen kardeşlerimiz, görevli kardeşlerimiz var. Aynı zamanda kapının önünde zarflarımız da var. Onlara koyup ulaştırırlarsa biz de bu hayra vesile olmuş oluruz. Sizler de gönül rahatlığıyla kurbanlarınızı teslim etmiş olursunuz. Cenab-ı Allah ibadetlerinizi en güzel şekilde muhafaza eylesin, kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.